Hadi söyle bakalım abi mikrofonda.
Evet, herkese merhabalar. Bu videoda Ege ile birlikte size Yağ Satarım, Bal Satarım şarkısını çalmayı göstereceğiz. Ege 2 yaşında falandı bu piyanoyu aldığımızda. Evet, piyano profesyonel bir piyano değil ama sonuçta doğru notayı veriyor çocuklar için. Başlangıç için iyi, en azından seslere, notalara alışmış oluyor. Biz burada Yağ Satarım, Bal Satarım şarkısını ilk başta göstereceğiz. 3 notayla çalındığı için ben Ege'nin piyanosunun üzerine 3 tane yeşil, turuncu ve mavi olarak notaları işaretlemiş oldum. Onlara basarak çalmasını sağlıyoruz. Tabii direkt hani yaşı küçük olduğu için direkt çalamıyor. Şöyle göstereyim önce. Evet, piyano üzerinde üçlü, ikili, üçlü, ikili şeklinde şöyle siyah notalar var. Burada ikililerin sol tarafında yer alan şu nota do oluyor. Do, re, mi. Üçlünün de yanından fa, sol, la, si diye devam ediyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si şeklinde. Yani ikilinin yanındaki do. Yine bu ikilinin yanındaki de aynı şekilde do. İnce kalın do'lar olarak değişiyor şöyle. Ben şimdi fa, sol ve la notasını kullanacağız bu şarkıda. Yağ Satarım, Bal Satarım'da. Üstüne dediğim gibi yeşil, turuncu ve mavi olarak notaları işaretledim.
La la sol, la la sol, fa sol fa, la la sol.
Evet, Ege'nin de dediği gibi Yağ Satarım, Bal Satarım notaları la la sol, la la sol, fa sol, fa sol, la la sol. Şöyle.
La la sol.
Söyle hadi, ben çalayım, sen de söyle notaları.
La la sol, la la sol, fa sol, fa sol, la sol. La la sol, fa sol, fa.
<laughs> Evet, şu şekilde.
Ş, T, Ş, Ş, T. E, E, E.